Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayın oluşumunu, dünyanın yaşını ve ayın yaşını söyleyeceğim size. En sonunda ise sürpriz bir bilgimiz daha olacak. Videonun sonunda size söyleyeceğim bunu da. İlk olarak ayın oluşumuyla başlayacağız. Theia adlı bir gezegen, yörüngesi sabit olmayan bir gezegendir ve yıllar önce dünyaya çarpmış. Ve çarpışmanın etkisiyle dünyadan parçalar kopmuş ve bu ayı oluşturmuş. Aynı zamanda Theia dinozorların yok olmasına sebep olmuş. Şimdi gelelim dünyanın yaşına. Dünya dört nokta elli dört milyon milyar yaşındadır. Dü- Ay ise dört nokta kırk yedi milyon yaşındadır. Milyar yaşındadır. Şimdi ise gelelim sürpriz bilgimize. Theia aslında dünyaya çarparak başka bir gezegen daha oluşturmuştur. O Jüpiter oluşturmuştur. Jüpiter dün aydan hemen sonra doğmuştur. Ama bu o kadar da çabuk değil. Çünkü çarpışma oldu. E, ay oluştu. Dünya değişti. E bunlar da uzun süren şeyler. O yüzden bir iki gün sonra olmuş olabilir Jüpiter'in oluşması. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Başka bir gün tekrar görüşeceğiz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.